Merhaba, ben Meram Ahmet Selam. Ben BAYINDIR İlkokulu okulundayım. Sambuz takımındayım. Elime her şey gelen yapmaya hazırım.
Merhaba, ben Eldem Alkım Altun. BAYINDIR İlkokulu 4B sınıfında okuyorum. Sambuz takımının bir üyesiyim. Bu projenin benzerlerini araştırdığımızda henüz yeni ve geliştirme aşamasında olduğunu gördük. Biz de bu projeye yeni şeyler ekleyip yeni özellikler ekleyip geliştirdik. Bu projeye sürücülerin yaşadığı zorluklara çözüm olacağına inanıyoruz.
Merhaba, ben Alper Özden. BAYINDIR İlkokulu 4. sınıfta okuyorum. Bildiğiniz gibi buzlanmadan dolayı yollar çok kaygan oluyor ve bu sebeple kazalar ortaya çıkıyor. Bu kazaları önlemek için genellikle insan gücü veya tuzlama yöntemi kullanılıyor. Ancak bu yöntemler zaman zaman hem zahmetli olabiliyor hem de çevreye zarar verebiliyor. Bu nedenle Sambuz takımı olarak projemize inanıyorum ve güveniyorum.
Merhaba, ben Sambuz takımının kaptanı Yusuf İlki Günaydın. BAYINDIR İlkokulu 4. sınıfa gidiyorum. Kısaca ekibimle birlikte geliştirmeyi planladığımız projemizden bahsetmek istiyorum. Sıcaklık eksi derecelere indiğinde yollarda oluşan buzlanma sürücülere zorlu anlar yaşatıyor. Bu da kazalara neden olabiliyor. Problemi çözmek için asfalt veya beton yüzeye gömülü bir metal şerit ağı kullanmayı düşünüyoruz. Bu şeritler ısı için gerekli enerjiyi güneş panellerinde alacak. Bu sistem sürekli çalışmayacak. Sensörler sayesinde hava ısısının eksiye düştüğünde çalışacak. Bu arada havalar sıcakken daha sonra kullanılmak için bir kısmı da depoda kalacak. Biz ülkemizin yerli ve milli hamlesine destek vermek isteyen Sambuz takımıyız.